Firavun faresi mi? Sana mı saldırdı?
Sadece ben değil Seşa. Sanırım bu evin bütün üyelerini öldürmek için buraya gönderilmiş.
Firavun faresi yılanların düşmanıdır. Neden bu aileye düşmanlık beslesin?
Benim de anlayamadığım şey bu. Tanvi'nin otopsi raporu bu ailenin üyelerini susturdu. Terastan düşüp öldüğü yazıyor. Ama biliyorum ki Tanvi'yi öldüren o firavun faresiydi.
Çok güzel. Bir firavun faresi öldürmek istediğimiz kişiyi öldürdü. Artık hedefimize odaklanabiliriz. Shailesh Matur geçen sefer kaçtı. Ama bu sefer kaçamayacak. Kız öldü. Şimdi de babası ölecek.
Seşa, Tanvi'nin ölümünden biz yılanlar sorumlu tutuluyoruz. Bu suçlamayı kabul etmem kesinlikle mümkün değil. Her şeyden önce amacım o firavun faresini kimin yönettiğini bulmak olacak. Ancak ondan sonra intikamımı alacağım. O firavun faresinin efendisinin kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Guruma. O yönetiyor. Çünkü Guruma firavun faresinin yılanların düşmanı olduğunu çok iyi biliyor. Kartalları hiçbir şey yapamadı. Bu yüzden de şimdi o firavun faresini gönderdi. Onu Guruma gönderdi. Firavun faresi bize saldırmaya gelmişti. Ama yanlışlıkla Tanvi'yi öldürdü. Artık Guruma da ölmeli.
Ama o firavun faresini onun gönderip göndermediğini nasıl öğreneceğiz?
Bir yılan kim yaparsa yapsın bütün sinsi planları ortaya çıkarır.
Çaya nasıl?
Çok korkmuş Anki. Firavun faresini görünce büyük bir travma geçirmiş.
Başımıza önce yılanlar, şimdi de Firavun faresi çıktı. Hadi o yılanları öldürdük, peki Firavun faresine ne yaptık?
Firavun faresinin kim olduğunu bize bir kişi söyleyebilir.
Kim?
Guruma.
Sıkıldım artık bu kadından. Guruma bize ne söylediyse hepsini yaptık Yamine ama ne oldu? Yılan ölmedi ama biz tek tek ölüyoruz. Yine de ara ve ona sor. Hadi ona daha ne yapacağımızı sor. Durma, ara onu.
Alo? Guruma ben Yamini. Guruma artık hiçbir şey anlayamıyorum. Bu evde neler olduğunu anlayamıyorum. O yılan hayatımızı perişan etti. Şimdi bu eve bir firavun faresi girdi.
Firavun faresi mi?
Evet. Guruma, sadece bir şey bilmek istiyorum. Firavun faresini sen mi gönderdin?
Ben mi? <laughs> Eğer onu ben gönderseydim yılan şimdiye kadar çoktan ölürdü. O firavun faresi onu çoktan öldürürdü. Yılanı öldürürdü. Aile üyelerini değil. Peki sakın bu o yılanın planı olmasın. Sakın unutma. O şekil değiştiren bir yılan. Ve her an istediği her türlü şekle rahatça girer. Bu işin arkasında kim olduğunu mutlaka öğreneceğim. Bu arada ben öğrenene kadar hepiniz dikkatli olun.
Tamam Guruma.
Evet, ne söyledi?
Firavun faresini o göndermemiş.
Geçmişteki günahımız bakalım başımıza daha ne getirecek? Bakalım sıra kimde? Ben Shailesh ve Ramya ile konuşacağım. Tanvi'nin ölümünden sonra çok üzgünler. Kendine iyi bak, telefonu alayım.
Tamam.
Onu Guruma göndermediyse kim gönderdi peki? Onu kim çağırdı? Buraya nereden geldi? Biri olmalı.
Peynirim nerede? Peynirim nerede? Bana biraz daha peynir ver. Peynir. Peynir. Buraya gelince hediye verecektin, öyle değil mi?
Önce söyle bana. O evdeki yılan kim?
Yılan mı?
Bir değil, artık iki yılan var. Ama sana söylemeyeceğim. Sana söylemeyeceğim.
Neden? Neden bana söylemiyorsun?
Bir anlaşmamız vardı. Hatırladın mı? O yılanı öldürecektim. Karşılığında beni bu musibetten kurtaracak külü bana verecektin ve ben de yeniden insan olacaktım, hatırlamıyor musun?
Söyle bana, kim o yılan?
Hayır. Onlar benim avım. Bana verilen bu görevi bitireceğim. Eğer görevimi yapmazsam bunu hak edemem. Güven de bu peynir gibidir. Kısa sürede yerinden çıkabilir. O yılanlar benim avım. Sana onları avladıktan sonra söyleyeceğim.
Ne yaptıklarını çok iyi biliyorum. Birçok kez pederi aradılar. Hatta Guruma'yı da Tanrı'ya dua edip yakardılar. Tanrı'ya yalvarmanın çare olduğunu sanıyorlar. Ancak yine de yılanları avlamayı başaramadılar. Ve ben buna karşılık sadece bir düşman getirdim. Yılanların baş düşmanını onlar için getirdim. Bir firavun faresi. Şimdi bu firavun faresi o yılanların karşısına çıkacak. Artık bu firavun faresi kocamın ölümünün intikamını alacak. Kocamın ölümünün intikamını. Yılanlar ne kadar zehirli olurlarsa olsunlar, baş düşmanlarından asla kaçamazlar.
Ritik, biliyorum Tanvi'nin ölümüne çok üzülüyorsun. Onu kimin öldürdüğünü bulacağım. O firavun faresini kim buraya getirdi öğreneceğim.
Nedense bana hep uyurken yaklaşıyorsun. Benden korkuyor musun?
Hiç de öyle değil.
Yani bana bakmıyor muydun?
Bakmıyordum. Ben sadece...
Biliyor musun? Bu saatte bir kız bir erkeğe baktığında ona aşık olmuş demektir. Tıpkı senin aşık olduğun gibi.
Ben sivrisineği kovalıyordum.
Sivrisinek mi? Sivrisinek nerede?
Şurada. Az önce birini öldürdüm. Sivrisinekti. Öldürdüm.
Anladım. O sivrisinek bendim, öyle değil mi?
Hayır, sen değildin.
Shivanya, kıpırdama. Şu anda tam burnunun üstünde. Sakın kıpırdama Shivanya. Onu mutlaka öldürmem gerek. Yoksa bu gece uyumamıza asla izin vermez. Sakın kıpırdama Shivanya.
Onu aldın mı? Sivrisinek. Sivrisineği aldın mı?
Uçup gitti.
Onu neden bıraktın?
Eğer onu bırakmasaydım senin burnunu alıp kaçacaktı. Yani canın yanabilirdi.
Şimdi ben nasıl uyuyacağım?
Söyleyeyim mi?
Hayır, hayır. Çok uykum var. Hem sivrisinekler de gitti.
Sivrisinek.
Ama hanımım ne yapıyorsunuz? Çiçekleri neden siz suluyorsunuz? Siz bırakın, bu benim işim.
Önemli değil. Onları bugün ben sulayacağım.
Ama olmaz hanımım. Beyefendi sizin yaptığınızı görürse beni işten kovar. Bırakın ben yapayım lütfen.
Peki, tamam. Ama toprağa kuru çiçek kalmasın, olur mu? Aslında kıştan dolayı toprak çok kurudu. Siz en iyisi toprağı buradan yola kadar sulayın.
Tamam hanımım.
Bu ıslak toprak sayesinde eve giren ve çıkan ıslak toprakta ayak izini bırakacak. Bu da beni firavun faresine götürecek.
Sesha, burada ne işin var?
Senin için geldim Shivanya. O firavun faresini duyduğumdan beri senin için çok endişeleniyorum.
Sesha, ya Ankush, Reheca ve Yamini seni görürse? Buraya bu kadar sık gelmemelisin. Cenazede çok sayıda insan olduğu için kimse seni tanımadı. Bu şekilde buraya gelmeye devam edersen herkes seni öğrenecek.
Ben öğrendim. İki yılan yan yana. Burada bu harika, çok güzel. Demek istediğim o gece seninle tanışmıştık. İsmim ne demiştin? Reva.
Siz ikiniz konuşun. Ben hemen dönerim.
Shivanya, beni onunla yalnız bırakma lütfen. Çünkü bu adam gerçekten çok tuhaf.
Öyle mi? Ama o partide adamın yanından hiç ayrılmıyordun. Şimdi de katlanabilirsin.
Hesabımı kapatacaktım, gitmeliyim.
Sana bir şey söyleyeyim. Burayı ve bu işleri bırak. Benimle Amerika'ya gel. Orada sana vereceğim çok iş var.
Ne işi bu?
Sen benimle gel. Aslında evdeki durum gerçekten çok üzücü ve bir gün bitecek. Hem artık Tanvi de yok. Çok genç yaşta öldü ve inan bu beni gerçekten paramparça etti. Birkaç gün içinde buradan ayrılacağım ve burayı doğru dürüst görmedim bile. Mumbai'nin güzel bir şehir olduğunu duymuştum. Birkaç gün sonra gitmiş olacağım. Ve bir daha ne zaman geri dönme şansı bulurum hiç bilmiyorum. Her zaman yeni yerlerden güzel anıların geri alınacağına inanırım. Ama üzücü anılarımı geri alamam. Bu yüzden lütfen sen de benimle gel.
Shivanya, Kabir orada kimle konuşuyor böyle?
O kız partideki garsonlardandı. Buraya ücretini almaya gelmiş. Onu uzun zamandan beri tanıyorum. Biz eskiden aşçıydık. O benim bir arkadaşım.
Demek istediğim beni buradan uzaklaştır ki burada güzel bir şey bulabileyim.
Güzel, normalleşmeye başlamış. Tanvi'nin ölümünden beri dışarı çıkmamıştı. Ayrıca kimseyle konuşmamıştı.
Aslında böyle bir kazadan sonra aileden beni dışarı çıkarmalarını isteyemem.
Kabir haklı.
İkiniz de partide tanışmıştınız. Mahsuru yoksa lütfen onu şehri gezdirmeye götürür müsün? Shivanya bana ikinizin arkadaş olduğunu söyledi.
Evet.
O zaman ona şehri gezdir lütfen.
Bir dakika, bir dakika. Hepiniz dışarı mı çıkıyorsunuz? Beni niye götürmüyorsunuz ki?
Kes şunu abla artık. Zaten ciddi bir trajediyle karşı karşıyayız. Biliyorsun Tanvi'yi kaybettik. İşte bu yüzden bir sürede olsa içmekten vazgeç abla artık. Abi sen anlat ona.
Tamam, bu Kabir ve bu kız nereye gidiyorsa söyleyin, beni de götürsün lütfen, olur mu?
Evet, beni de götürün lütfen.
Evet.
Madem herkes gidiyor o zaman ben de geliyorum.
Peki tamam olur. Herkesi götürürüm ama bu kız da bize katılmak isterse.
Abi hadi sen de gel. Yenge sen de öyle.
Hayır, siz gidebilirsiniz. Ben sizinle başka zaman gelirim.
Tamam.
Angat, elinden tut.
Teşekkür ederim.
Ona dikkat et.
Hadi bakalım çabuk. Hemen hazırlıkları yapalım abla. Hadi.
Evet.
Evet hadi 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 hadi.
Hadi.
Şimdi ne yapacağım ben? Bunca insanın arasında kapana kısılmış gibiyim. Hepsini yılanların olduğu yere götürmek istiyorum ama...
Shivanya, dinle. Arkadaşım ve Kabir giderek yakınlaşıyor. Sence de öyle değil mi? Aa, dinle. Sence de aralarında bir şey var mıdır? Yani aşk gibi.
Ritik, sadece bir kez konuştular.
Bazen bir kez görmek bile aşık olmaya yeter. Yani ilk görüşte aşk.
Benim bir işim var.
Shivanya,
Yine ne var?
sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
Aramızda kötü şeyler oldu. Sevdiğimiz insanlar öldürüldü. Ve artık anladım ki hayatın ne getireceği belli olmuyor. Ve hayatımızda pek çok şeyi erteleyip duruyoruz ve bu çok kötü bir şey. Ama bazılarının hiç telafisi yok. Sevdiklerimiz gidince anlatmadıkları bize kalır. Hayatımız boyunca bunun pişmanlığını duyarız. Öyleyse yaşadığımız anın tadına varalım. Birbirimizi daima sevelim. Her şeyi itiraf edip bu anı yaşamalıyız. Geç kalmayalım. Sen beni anlıyorsun değil mi Shivanya?
Hayır. Söylediklerinden bir şey anlamıyorum.
Shivanya, ben...
Söyle.
Bana bu şekilde bakmayı sürdürürsen nasıl söyleyebilirim?
Öyleyse söyleme. Artık gitmeliyim. Çok işim var.
Hey Shivanya.
Buraya gelmek zorundasın. Onu kurtarmak için buraya gelmelisin. Onu senden başka kimse alamaz. Onu kurtarmak için buraya gelmelisin.
Ritik! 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 Ritik aç gözünü. Ritik! Ritik lütfen aç gözünü. Lütfen Ritik. Ritik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.